Buyurun. Buyurun, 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 buyurun.
Buradan Güçlü abimize çok çok teşekkür ediyoruz.
Adam.
Gerçekten. Vallahi Allah razı olsun.
Güçlü abiye sevgiler, selamlar, saygılar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz abi. Kesene bereket.
Ömer Özdemir, Nazar Gümüşçülük. Sağ ol Ömer'im.
Ve bu tesisin sahibi Cihat Sürgücü'ye teşekkür ediyoruz.
En canım eniştem.
Abi kral adamsın, eyvallah, teşekkür ettik her şey için. Tavuklarını besledik. Üç tane de yumurta aldık, hakkını helal et.